Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugünkü bölümde konumuz yılbaşı kaktüsü. Tam da mevsimindeyiz, tam da yılbaşı zamanındayız. Benimkinin de üzerinde gördüğünüz gibi açılmak üzere olan çiçekler var. Size biraz bakımından bahsetmek istiyorum. Öncelikle kısaca bilgi vereyim. Şimdi bu dostumuzun Latince ismi, kopya çekeceğim, Schlumbergera bridgesii olarak biliniyor. Schlumbergera bir cins. Bu cinse ait de 6 ile 8 arasında tür mevcut. Bir kaktüs üreticisi olan Frederick Schlumberger'den adını almış. Yani ana vatanı, orijini Brezilya'nın tropik yağmur ormanları. Yani bir çöl bitkisi değil, Brezilya'nın tropik yağmur ormanlarından geliyor. Bu ne demek? Nemli bir ortamdan geliyor. Çok fazla direkt güneş ışığı olan bir yerden gelmiyor anlamına gelir. Bu dostumuzu izninizle biraz kenara koymak istiyorum. Çünkü yer değişikliğinden o kadar hoşlanmıyor ki ben böyle onu elimde sürekli tutarsam tomurcuklarını döker diye çok korkuyorum açıkçası. Cactaceae ailesine ait bir tür. Dediğim gibi 6 ile 8 arasında tür var Schlumbergera cinsinde. Şimdi adım adım bakımına başlıyorum. Yılbaşı kaktüsü genişliği 30 santime kadar uzanabilen bir tür. Pek çok kişinin evinde fotoğraflarda görürsünüz. Böyle dallarını aşağı sarkıtır. Çok güzel görünür. Kesinlikle kumlu topraktan hoşlanıyor. Çok fazla su tutan, drenajı yüksek olmayan topraktan hoşlanmıyor. O yüzden toprağını hazırlarken torfun içerisinde mutlaka dere kumu, kum, bildiğimiz inşaat kumu gibi malzemeler karıştırmanızı öneriyorum. Kum yoksa çok ıslak kalacağı için kökleri kök çürümesinden muzdarip olabilir ve böyle yapraklarını bırakır, sararır ve muhtemelen de kaybedersiniz. Bir anda ne oldu diye düşünebilirsiniz. Uzun süre sonra tepki verebilir. O yüzden toprağı çok önemli. Aldığınızda da toprağını kontrol edin. Aldığınız yere sorun toprağı nasıl, kumlu mu değil mi diye. Ona göre eve geldiğinde toprak değişimi yapmanızı önereceğim. Aralığın başından, daha doğrusu işte böyle Kasım ortası, Kasım sonundan Ocağa kadar müthiş çiçekler açar. Sarı çiçekleri olabilir, turuncu çiçekleri olabilir, pembe olabilir, kırmızı olabilir. En yaygını genelde bizim gördüğümüz işte pembe ve kırmızı çiçeklerdir. Benimki de böyle pembe pembe çiçekli bir yılbaşı kaktüsü. Direkt güneş ışığından uzak, gölge olmayan ama aydınlık yerler. Mesela sabahları 1-2 saat direkt güneş ışığı alabilir. Bunda problem yok. Yani yaprakların üzerine direkt güneş düşüyorsa buna direkt güneş ışığı diyoruz. Ancak akşam güneşi alıyorsa, akşam güneşi çok daha uzun saatlere yayılan bir güneş olacağı için çok fazla direkt güneş ışığı alacak ve bundan asla hoşlanmayacaktır. Kesinlikle bu tür bir lokasyona koymamanızı öneririm.
Doğu cepheleri güzel olabilir evlerimizin. Sabah güneşi alır 1-2 saat ve kendisine yeterli olur. Tamamen toprağının kurumasını istemez. Yani üst kısmın kurumasını ister. Toprağın üst kısmına dokunduğunuzda kuru hissediyorsanız sulama zamanı gelmiş demektir. Buradan anlamıyorsanız saksıyı tuttuğunuzda hafif geliyorsa içerisindeki materyal kurudu anlamına gelir. Kesinlikle delikli saksıda olmalıdır. Fazla su altından akmalıdır. Tabağına aktığında da en fazla yarım saat durduktan sonra mutlaka o tabaktaki suyu boşaltmanız gerekir. Çiçeklenmesiyle alakalı dikkat etmeniz gereken birkaç tane şey var. Şimdi bu dostumuz Kasım başında başlıyor. Ocak sonuna kadar bir kere çiçekleniyor. Çok güzel çiçek açıyor. Çiçek açtıktan sonra, yani ne zaman çiçekler açıldı, döküldü, Şubat başı gibi, Şubat başından sonra bir iki ay dinlenme dönemi var. Bu dinlenme döneminde biraz daha serin bir yerde olabilir. 15-18 derece sıcaklık çevresinde olabilir. Bu 2 ay boyunca dinlenmesine izin veriyoruz. Çok fazla sulama yapmıyoruz. Artık çiçekleri bitmiş. Çiçekleri olduğunda çünkü daha fazla suya ihtiyaç duyacak. 2 ay boyunca dinlenmesine izin veriyoruz. 2 ay dinlendikten sonra, yani ne zamana geldik? Nisan ayına geldik. Gübresini vermeye başlıyoruz. Mutlaka kaktüs besini kullanmalısınız. Kaktüsler için uygun olan sıvı besinlerden ya da gübrelerden kullanmalısınız. Yılbaşı kaktüsü koyun ya da sığır gübresinden hiç hoşlanmaz. O yüzden bu tür bir gübre vermemenizi öneririm. Kaktüs besini adı altında satılan çeşitli markalarım var. Onlardan satın alabilirsiniz. Böyle ayda bir suyuna ekleyebilirsiniz. Ne zamana kadar? Ağustos ortası olabilir aslında. Güzel, balkonda bakabilirsiniz bu dönemde. Yani yaz aylarında balkona koyabilirsiniz. Yaz başında balkona çıkarırsınız. Ağustos ortası, Ağustos sonu diyelim hadi. O zamana kadar gübresini düzenli olarak ayda bir kez verebilirsiniz. Eylül'e geldik. Kasım gibi çiçeklenmesi için çiçeklenmeye teşvik etmemiz lazım. Ne yapacağız? 4-6 hafta boyunca tam gün uzunluğu yaşaması lazım. Bu ne demek? Günün 12 saatinde, 14 saatinde hatta karanlık olması lazım. Gece bir aydınlatma varsa konumlandırdığımız yerde. Eğer üzerine sokak lambası düşüyorsa, yani gece olduğunu düşünmesini engelleyen bir ışık kaynağı varsa ondan biraz uzaklaştırmamız lazım. Ya da etrafını bir şeyle örtmemiz lazım geceleri ki tam karanlık yaşayabilsin. Bu arada Eylül başı geldiğinde eş zamanlı olarak yazın balkonda olan yılbaşı kaktüsümüzü de mutlaka içeriye alıyoruz. Çünkü 10 derece sıcaklığın altında asla mutlu olmayacaktır. Orada da şu olabilir.
Mesela Ege'de, Akdeniz'de 10 derecenin altına da çok uzun süreler düşmez. 10 derecenin altına düşmemek eşittir şu değil. Asla 10 derecenin altında olmayacak diye bir şey yok. Yani işte haftada bir gün 9 derece oluyordur. Haftada bir gün 8 derece oluyordur. Bunda çok problem yok. Düzenli 10 derecenin altında olmasından bahsediyorum. O zamanlarda mutlaka evin içerisine serin bir yere almamız gerekecek. Bu süreçte, yani tam karanlık yaşatacağımız bu Kasım ayına kadar olan, aslında üstünde böyle minik minik tomurcukları görene kadar buna devam edeceğiz. Bu dönemde sulamasını da azaltacağız. Gübre vermeyi de durduracağız. Tomurcukları gördükten sonra normal sulamasına devam ediyor. Yani bu uyutma döneminde, teşvik etme döneminde 15 günde bir su verdiysek tomurcukları görünce mesela bir haftada bir, 10 günde bir yine kontrol ederek su verebilirsiniz. Tomurcukları gördükten sonra asla yapmamanız gereken birkaç tane şey var. Bir, gübreleme yapmamalısınız. İkincisi, asla yerini değiştirmemelisiniz. Kesinlikle hareket ettirmemelisiniz. Bazı bitkilerde güneşe doğru haftada bir, iki haftada bir çevirmek gerekir diyorum. Yılbaşı kaktüsünde bunu yapmamalısınız. Hassas olacak ve kesinlikle yer değiştirmek istemeyecek. Isı kaynaklarına yakın olmak istemeyecek. Radyatörlere, sobaya, kaloriferlere yakın olmak istemeyecek. Yılbaşı kaktüsü maalesef bu konularda birazcık nazlı olabilir diyelim. Yerini değiştirirseniz tomurcukları dökülür. Fazla kurutursanız toprağını yine tomurcukları dökülür. Fazla sularsanız da tomurcukları dökülür. Siz onu koyun bir kenara, tomurcuklandığı zaman hiç ellemeyin. Kendi başına mutlu olacaktır. Fazla nemli olmasına gerek yok ama tomurcuklar gördükten sonra, hele evin içerisinde bakıyorsunuz. Dışarıda genelde nemde bir problem olmaz. Kapalı balkonda ya da normal balkonda. Bitkinin yanında bir bardağın içerisine su koyun. Nemini düzenleyebilsin. Yılbaşı kaktüsünün hoşlanmadığı şeylerden birisi de kireçli sudur. Eğer yaşadığınız yerdeki su çok sertse, çok fazla kireçliyse, fazla mineral varsa, işte çok klorluysa falan hoşuna gitmeyecektir. O zaman mutlaka kaynattığınız, akşamdan sabaha beklettiğiniz bir suyla sulamanızı öneririm. Toprak saksı değişimini bahar aylarında yapabilirsiniz. Yani kışın çiçeklenme olacak. Hani dedik ya dinleneceği bir dönem olacak diye Şubat'la Nisan arasında toprak saksı değişimini de bu dönemde yapabilirsiniz. Bu bitkiyi çıkardığınızda böyle bir kök yumağı olacak. Kök yumağının etrafında en az böyle 3-4 parmak olacak şekilde büyüklükte bir saksıya geçirilmeli. Yani şimdi bu saksıda epey mutlu. Bundan sonra geçireceğim saksı ancak şöyle bir boy büyük olacaktır ama bu sene saksı değiştirmeyi planlamıyorum. Bu saksı ona zaten yeterince uygun. Çoğaltılmasını daha detaylı anlatırım ama kısaca bahsedeyim. Şunlar 3 tane böyle boğumlu ya. Yaz aylarında 3 tane boğum oluyorum. Toprağa iliştiriyorum. Mutlaka 20-24 derece sıcaklık olması lazım köklenmenin teşvik edilebilmesi için.
Düzenli sulamasını yapıyorum. Asla tamamen kurutmuyorum. Toprağı almadan önce ama birkaç muffin seranın üzerine çıktı şu anda. <laughs> Gerçekten inanamayacaksınız. Muffin in oradan. Söyleyeceğimi de unutturdu bana. 20-24 derece sıcaklığın arasında olması gerekecek ve nemli olması lazım ama çok da nemli olmayacak. Yine delikli, boyuna uygun bir saksıda olması gerekecek. Kumlu bir toprakta ve aydınlıkta. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yılbaşı kaktüsü umarım çiçeklerini açtığında Instagram'dan sizinle de bol bol fotoğraf paylaşacağım. Hoşça kalın.